Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün aslında size son bir aydır sürekli açıklama videosu gelecek, açıklama videosu gelecek dediğim açıklama videosunu sonunda çekiyorum arkadaşlar. Okulumla alakalı bir değişiklik oldu ve ben de size bugün bunları aktaracağım. Bunları böyle anlatacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada çoğunuz benden karne günü istiyor. Hani karne günü videosu, karne inceleme videosu istiyordunuz. Bu videoyu izleyenler zaten sorusunun cevabını almış olacak. O yüzden bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Şimdi arkadaşlar, sıkı takipçilerim bilirler ki ben bir sene önce başladım okula. Daha doğrusu ben şu anda 2008'liyim. Yani aslında 2008, yani 2022 LGS tayfada olmam gerekirken 2021 LGS tayfadaydım. Bunu şimdi size ilk önce nedeni açıklayacağım. Ben kreşe 3-5 gün gitmiştim arkadaşlar. Daha sonra 5 yaş ana sınıfına gittim. Ve benim ilkokulda beraber okuduğum arkadaşlarım ben 5 yaşa giderken, yani ben 5 yaşındayken onlar 6 yaş sınıfına gidip 6 yaşında okudular. Fakat ben 6 yaşında ilkokul 1'e başladım. Aslında ilkokulda aşırı bir yabancılık çekmemiştim. Çünkü zaten sınıflarımız yan yanaydı. Aynı okulun, aynı ortamın içindeydik. Hani beraber de vakit geçiriyorduk. Onlarla da aynı sınıfa düşünce böyle aşırı bir yabancılık, aşırı bir hani küçüklük çekmemiştim arkadaşlar. Aslında sorunlarım biraz daha ortaokulda başladı. Yani nasıl Tuana diyeceksiniz ki ortaokulda biraz daha sorun çekmeye başladım. Bu arada nasıl 6 yaşında ilkokul 1'e başladın diyenler olacaktır mutlaka. Onu da şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben 5 yaşındayken benim kardeşim doğacaktı. Ve daha sonra bir böyle kanun çıktı, hani herkes çocuğunu 6 yaşındayken ilkokul 1'e de gönderebilir diye. Annem de doğum izninde evde olduğu için beni ilkokul 1'e yazdırdılar. Yani o şekilde oldu. Biliyorsunuz annem zaten benim kimya mühendisi. Evde de olunca hani daha rahat geçiririz diyerekten ilkokul 1'e başladım arkadaşlar. Dediğim gibi ilkokul yıllarım aşırı zorlu geçmedi aslında. Fakat ortaokulda bu fark biraz daha artık gün yüzüne çıkmaya başladı. Nasıl yani Tuana diyeceksiniz? Arkadaşlarımın tabii ki de hepsi benden bir sene daha ileride olduğu için ben daha çok küçükken onlar biraz daha böyle artık ergenliğe geçmeye başlamıştı. Bu aslında bir sorun olarak bende başladı arkadaşlar. Tabii ki de bu arada zaten okul yıllarımda başarılı olduğumu beni izleyenler, takip edenler bilirler. Fakat ben 8. sınıfa geçtiğimde zaten asıl problem 8. sınıfta başladı.
LGS'ye hazırlanıyorduk ve biliyorsunuz ki araya pandemi girdi. Pandemide girince ben LGS'ye evde doğru düzgün hazırlanamadım arkadaşlar. Yani nasıl Tuana diyeceksiniz? Benim arkadaşlarım hep bunun bilincindeydiler. Yani lise giriş sınavı, lise giriş sınavı bu çok önemli. Hayatımıza bir kere giriyor. Fakat yani ben daha evde açıkçası oyuncak bebeklerle oynayan bir <laughs> çocuktum yani arkadaşlar. Aslında 8. sınıfta dediğim gibi bu biraz daha gün yüzüne çıkmaya başlamıştım. Ondan sonra her neyse LGS'yi geçirdik falan ama biz 8. sınıfta ve 7. sınıftan yani 8. sınıfa geçerken evresinde müdürümüzle ve okul yöneticilerimizle defalarca konuştuk, dile getirdik. Hani sınıf tekrarlama yapalım, hani yaşıtlarımı yakalayayım. Arkadaşlar açıkçası şöyle konuşayım sizlere. Ortaokulda bu benim içimde hep uhdeydi. Yani yaşıtlarımla okumak. Benden bir düşük sınıfta da benim anaokul arkadaşım vardı hatta. Defne, buradan görüyorsa videoyu da ona da selam söylüyorum. Hep yani onlara daha çok yakındım arkadaşlar. Kendi sınıfımdan çok onlara daha çok yakınlığım vardı. Onlar daha çok ben gibiydi, daha çocuklardı. Ama ben hep benden böyle büyüklerin yanındaydım. Bir yaş büyük, 1,5 yaş büyük. Yeri geldi yani 9 ay işte 8 ay büyük kişilerle hep okudum ortaokul yıllarımı da. Dediğim gibi defalarca dile getirdik. Fakat yöneticilerimiz ve müdürümüz, okul müdürümüz bunun böyle olamayacağını söyledi. Çünkü ortaokulda kalma yoktu. Ya ilkokulda kalma vardı ya da lisede vardı arkadaşlar. Bu da yani demek oluyordu ki ben yapacak bir şey yok. Ortaokulu bitireceğim. Daha sonra da bakacağız. Aslında liseye ilk başladığımda, yani 9. sınıfa ilk başladığımda bu konu bizim hiç açılmadı arkadaşlar. Ve ben de gayet başladım lise 1'e. Hatta sınıf ikincisiydim. Birincisi zaten Damla, en yakın arkadaşım <laughs> biliyorsunuz. Hep aramızda böyle tatlı bir rekabet vardır bizim ders konusunda. Sınıf birincisi ve yani sınıf ikincisiydim genel olarak sınıfta. Yani başarılı bir öğrenciydim. Ders notlarım da çok iyiydi. İlk dönemi 96-97 gibi bir notla bitirdim. Ve bu dönemde benden o kadar çok karne günü, karne videosu, karne işte e-okul bakma videosu istediniz ki geldik arkadaşlar fasulyenin piyazına. Şimdi açıklayacağım şeyler çok önemli. Mutlaka can kulağıyla dinleyin beni. Dediğim gibi başta başladık. Her şey sorunsuz ve çok güzel devam ediyordu. Sonra 15 tatil girdi araya, yarı tatil. Ve aslında o yarı tatil içerisinde evde bulunduğum sürede ben okula hiç gitmek istemedim arkadaşlar. Çünkü bulunduğum sınıfta benden 2 yaş büyük ve 2 yaş büyük insanlar bile vardı. Yani sınıfta hiç benim yaşımda insan yoktu. Hepsi de benden büyüktü arkadaşlar. Bir Damla'yı kendime daha çok yakın <laughs> seçtim. Ama onun dışında sınıftaki bütün arkadaşlarım hep benden büyüktü.
Ve bu yüzden daha çok aslında sorun çektim. Çünkü arkadaşlar bu farkı aslında ortaokulda ve ilkokulda değil ama lisede çok hissediyorsunuz. Yani buradan da bütün annelere babalara sesleniyorum. Sakın çocuklarınızı erken göndermeyin. Hatta olabildiğince geç bile gönderebilirsiniz. Çünkü daha rahat okuyor yani bence benim fikrime göre. Neyse arkadaşlar, yarı tatile hiç gitmek istemedim. Daha sonra işte böyle aramızda bir istişare geçti. Hep beraber ailecek toplandık ve dedik ki ya ne yapabiliriz? Bu olaya biz nasıl bir ön koyabiliriz? Nasıl artık ben yaşıtlarımla devam edebilirim? Bunu tabii ki okul yöneticilerimizle, okul müdürlerimizle, müdür yardımcılarımızla hepsine de danıştık arkadaşlar. Ve en sonunda bir şeye karar verdik. Şimdi size bunları artık açıklamanın da vaktinin geldiğini düşünerek açıklıyorum. Arkadaşlar ben artık yaşıtlarımla okumaya devam edeceğim. Yani nasıl Tuana, bu nasıl oldu diyecekler olabilir aranızdan. Şimdi şu şekilde okul yöneticimiz, bu arada bu tek başıma aldığım bir karar asla değil. Ailemle, okul yöneticilerimizle hep beraber aldığımız bir karar. Ki onlar da bunun benim için daha iyi olduğunu düşünüyorlar. Şimdi arkadaşlar ben 9. sınıfı tekrarlayacağım. Evet. Yanlış duymadınız. 9. sınıfı tekrarlayacağım. Arkadaşlar birinci dönem malum ben zaten takdir aldım. Sınıf ikincisi olarak. Yani sınıf ikincisiydim. Ve ikinci dönemde notlarım yine de hani güzel olduğu için ve sınıf ikincisi olduğum için nasıl kalacağız, nasıl kalacağız? Devamsızlıktan kalma fikri yani aklımıza geldi. Bir de şu şekilde arkadaşlar zaten açıkçası zorlu bir dönem geçirdim. Yani hasta olduğum kısımlar vardı. Dizim biliyorsunuz ki sıkıntı yaşadım dizim hakkında. Ve bu yüzden okula gidemediğim zamanlar da oldu. Aslında ikinci dönem, benim 9. sınıfımın ikinci dönemi biraz daha yarım yamalak geçtiği için biz bu kararı almakta daha çok artık ciddileştik. Takdirle geçtim, neden artık tekrarlıyorsun, devam etsene diyecekler olabilir. Fakat benim için önemli olan birinci dönemi takdirle geçmem değil. Benim için önemli olan önümdeki seneler ve önümdeki eğitim hayatı yani arkadaşlar. Bu yüzden de 9. sınıfı tekrarlamaya karar verdik hep beraber. Yani bu dönem bitti şu anda ve ben seneye tekrardan 9. sınıf okuyacağım. Hani aranızdan şöyle diyecekler de çıkabilir. Hani ne yapacaksın, sıkılırsın, o kadar okumuşsun birinci dönemi zaten, git aman boş ver falan diyecekler de olacaktır. Ama mutlaka beni bir gün anlayacaksınız arkadaşlar. Yani seneye artık 9. sınıf yani lise 1 çalışma videoları devam edecek. Size de bunu buradan açıklamış olarak bulundum. Yani seneye de artık benim lisemin tekrar ilk günü olacak. Bu şekilde. Umarım Bana bu fikrime, bizim bu fikrimize saygı duyarsınız. Sizin de bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlara fikirlerinizi yazın bu konu hakkında. Ama emin olun ki buna bizim kısmımızdan baktığınızda bizi daha çok anlayabileceğinizi ben düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.